Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet, duyduğunuz gibi, evet, kasıyoruz kasıyoruz bugün, full kasıyoruz arkadaşlar, arkadaşlarımızla. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır veriyoruz. Benim karakterim 3 tane oyuncuya 2700 vuruyor arkadaşlar tekte. Bunu da kendim çıkarttım elimle. Arkadaşlar, bekle bekle, niye çıkıyorsun? Ha, çıktı vallahi. Neyse, iki kişi kaldık. Evet arkadaşlar. Efendim? Ama ya, hoppa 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 hu. Aldım hepsini. Bana salın salın. Sal bana, sal Fırat, sal Fırat ya. Gel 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 gel. Hoppa. Gol. Arkadaşlar, bu ne zamana kadar devam eder bilmiyoruz ama <clears throat> bayağı bir ilerleyeceğiz, değil mi Fırat? Değil mi Fırat? Helal Fırat. Evet arkadaşlar. Şu an çıkıyoruz. Fırat. Fırat, sesin duyulmuyor da. Ne yapıyoruz? Video çekiyoruz işte Fırat. Harbiden mi? Arkadaşlar, bir tane arkadaşımız çıktı, geri giriyor şu an. Neyse, hazır verin. Hazır hazır ha. Allah. Ya tamam Fırat. Biraz odaklansamınız, video çekiyoruz. Yani. Fırat. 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 Fırat.
Bana gel Fırat. Bana gel, bana gel, bana gel. Gel gel gel, buradayım. Buradayım, buradayım. Heh, helal. Arkadaşlar, Fırat gol attı. Fırat, sen beni duyuyor musun? Ya öldüm arkadaşlar ya. Kimin amacı ne? Oğlum duymuyoruz. Neyse arkadaşlar, boş verin Fırat. Fırat, duyamıyoruz, duyamıyoruz. Fırat, duyamıyoruz, duyamıyoruz. Alo Fırat. Ha Fırat. Ne oldu? Ha işte. Helal. Tamam. Gel şimdi bir daha girin. Bir daha girin. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Ya of. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse neyse. Boş ver. Arkadaşlar, açılmıyor sandım. Neyse arkadaşlar. Hazır verin. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamam. Hazır verin hadi. Hazır verin. Bu kim? Hadi hadi Fırat. Allah. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Hadi kardeşim ya. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Evet, bunlar bayağı zor arkadaşlar. Boş ver, boş ver. Bir şey olmaz, durun. Fırat. Fırat, bir şey diyeceğim Fırat. Fırat. Sen video çektiğimizi biliyor musun? Unuttun mu?
Hayır.
Niye arkadaşlar demiyorsun?
Ya tamam, boş ver oğlum. Dur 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 dur, aldım aldım, dur. Dur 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 dur, kaç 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 kaç. Top top top. Ya of. Neden Fırat ya? Oğlum tamam, boş ver ya. Dur ben hepsini yeneyim. Ya ben hepsini yenersem Fırat? Lan öldürüyorlar oğlum adam. Çok pis öldürüyor. Benim de işte Fırat. Oğlum. Tamam arkadaşlar, tek devam etmek zorundayız şu an. Hadi bay. Dur. Evet arkadaşlar, gittiler. Şimdi arkadaşlar takımdan ayrılıyorum. Yine giriyoruz arkadaşlar bununla. Aa, diğer arkadaşımız da var da almamıza gerek yok bence. Biraz oynayırız. Öyle devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Öldüm yine. <laughs> Arkadaşlar o kim? <laughs> Öyle bir isim mi olur? Neyse arkadaşlar, şöyle vurdum. Tamam arkadaşlar. Oldu. <laughs> Çok kolaydı var ya. Evet arkadaşlar, bir daha devam edelim. İstiyorsanız. Ya arkadaşlar, arkadaşımızı alalım.
Ay geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle şeyim, hediyemizi alalım. Açayım mı arkadaşlar? Söyleyin açayım mı? Yorumlara yazın. Açayım mı açmayayım mı? 82 elmas, 57 elmas. Ya da arkadaşlar boş verin. Elmas harcamayalım. Merhaba diyelim. Arkadaşlar sohbeti sessiz aldığı için konuşamıyoruz yani. Video çekiyoruz diyemiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Hazır veriyoruz. Hazır versene. Ha tamam. Çift hesaplaşmaymış. Tamam arkadaşlar. Girdik. Oynuyoruz arkadaşlar. Girdik oynuyoruz. Arkadaşlar giriyor oyun. Oğlum bu ne uzun bir şey çıktı. <laughs> Hadi ya. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Aldım arkadaşlar. Yani aldık. Böyle geldi. Gel gel. Lan dur, çok pis vurdu. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Hadi. Al, al Cristiano helal. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar öldük. <laughs> Oldu arkadaşlar, öldük. Allah öyle demiş. Çık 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 can gözüküyor niye? CR'ye çık ya. Cristiano. La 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 la. Ay Allah'ım. Gel lan buraya Suki. Lan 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 Suki. Allah. Allah arkadaşlar. Allah. Dur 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 dur. Çık çık çık. Çan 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 çan. Dur lan. Lan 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 lan. Oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum 326 canım var lan. Hay Allah. Bismillah. Arkadaşlar bununla geberdik galiba. Gittik biz, gittik arkadaşlar.
Ya da gitmemiş de olabilir. Şuradan gidiyoruz ama inşallah höpür höpür olmaz. Hadi hadi hadi, hadi bas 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 bas. Hadi tam gelmiş. Çağan gel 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 gel. Hop. Allah. Ya Çağan onu nasıl öldürecek? Sıfır. Neyse arkadaşlar. Allah'tan ikinci olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda güzel güzel şu 400 yaparız belki. 10.100 400 yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir dahakine görüşmek dileğiyle görüşürüz arkadaşlar.